Ben Kemal Kılıçdaroğlu C H P'li değil dedim mi?
Sen demedin arkadaşım. Ben şimdi burada stüdyoda konuşuyorum.
Yani rica ederim. Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Ya siz hangi C H P'li
Eğer senle,
eski genel başkanı.
diye sordunuz ya, oradan çıktı
Ben Cumhuriyet Halk,
eğer
bu mesele.
ben Cumhuriyet Halk, ay ben parti suçu işlediği için Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilen
senle bak,
He.
kişileri kastettim.
bak parti suçu arkadaşlar, Şaban Sevinç, ben siyasetçi değilim.
Mesela Lütfü Savaş.
Ben bir partiye üye de değilim. Şöyle söyleyeyim. Parti suçu işledi diye ihraç ettiğiniz adam Hatay Belediye Başkanı. Değil mi?
AK Parti de ihraç etmişti onu.
Tamam, bir dakika. AK Parti'nin daha işte sen bana ne güzel pas veriyorsun. AK Parti'nin ihraç ettiği adamı siz aldınız, baş tacı yaptınız.
Evet öyle oldu.
Sonra belediye başkanı, sonra belediye başkanı yaptınız.
Yani ben almadım canım ki parti.
Sonra bir daha AK Partili belediye başkanına karşı aday yaptınız. Kaybetti. Şimdi diyorsunuz ki o artık C H P'li değil.
Buyurun.
Şimdi e, yani bir kere tekrar söyleyeyim. Yani Şaban Sevinç ya da Özgür Özel'in bu bir darbedir demesiyle bu darbe olacağı anlamına gelmiyor. Millet de buna inanmıyor. Yani bu söylentilere, bu konuşmalara millet inanmıyor.
C H P seçmeni?
Şu anda henüz C H P'lilerin kendisi de inanmıyor. Şimdi Şaban Sevinç diyor ki <clears throat> hangi C H P'liler?
Heh.
Ya arkadaş ben bir şey söyleyeceğim. Yani C H P'den seçim kaybetmişse, Ekrem İmamoğlu'yla yollarını ayırmışsa, onunla artık aynı düşüncede değilse, Kemal Kılıçdaroğlu artık C H P'li değil mi? Yani en ağır eleştirileri Kemal Kılıçdaroğlu'na yapan bir gazeteciyim ben.
Şaban Sevinç, Kemal Kılıçdaroğlu C H P'li değil
Ama şimdi
Ya şimdi Hadi,
mi diyor?
<clears throat> bir dakika, bir dakika.
Hadi, Hadi Özışık öyle bir laf ettin ki şimdi bir dakika, bir dakika ama bir dakika çok affedersin.
Şimdi böyle bir, bir dakika, bir dakika bitireyim arkadaşlar.
Ya çok affedersin böyle şey müzakereyle gidelim.
Meramımı anlatayım, meramımı.
Müza ama şimdi bak sen bana bir sen bana bir şeyde bulundun şimdi e, yanlış anlaşılır.
Meramımı anlatayım.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu C H P'li değil dedim mi?
Sen demedin arkadaşım. Ben şimdi burada stüdyoda konuşuyorum.
Yani rica ederim. Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Ya siz hangi C H P'li
Eğer senle,
eski genel başkanı.
diye sordunuz ya, oradan çıktı
Ben Cumhuriyet Halk
eğer
bu mesele.
ben Cumhuriyet Halk ay ben parti suçu işlediği için Cumhuriyet Halk Partisi'nden ihraç edilen
senle bak,
He.
kişileri kastettim.
bak parti suçu arkadaşlar, Şaban Sevinç, ben siyasetçi değilim.
Mesela Lütfü Savaş.
Ben bir partiye üye de değilim. Şöyle söyleyeyim. Parti suçu işledi diye ihraç ettiğiniz adam Hatay Belediye Başkanı. Değil mi?
AK Parti de ihraç etmişti onu.
Tamam, bir dakika. AK Parti'nin daha işte sen bana ne güzel pas veriyorsun. AK Parti'nin ihraç ettiği adamı siz aldınız, baş tacı yaptınız.
Evet öyle oldu.
Sonra belediye başkanı, sonra belediye başkanı yaptınız.
Yani ben almadım canım ki parti.
Sonra bir daha AK Partili belediye başkanına karşı aday yaptınız. Kaybetti. Şimdi diyorsunuz ki o artık C H P'li değil.
İhraç edildi partiden.
Bak ihraç edildi ama Tekrar söylüyorum.
Hadi
Tanju Özcan da ihraç edildi.
Tanju Özcan ama döndü halen parti.
Sizin sizin eski genel başkanınızın tepesine, kafasına, kafasına koltuk fırlattı ki C H P Genel Merkezi'ndeki koltuğun Atatürk'ün koltuğu olduğunu hep söylüyorsunuz zaten.
Koltuk fır, genel başkanın genel başkanın kafasına fırlatmadı koltuğu.
Senden bahsetmiyorum. Şimdi şöyle
Koltuğu C H P Genel Merkezi'nin bahçesine fırlattı bir.
ya ya arkadaş bir şey <laughs> itiraz etme, bekle.
İkincisi o koltuk C H P o koltuk C H P fırlatılan koltuk C H P Genel Başkanı'nın oturduğu koltuk değildi.
İtiraz etme, bekle, bekle, bekle. Sabır ol.
Ee, Tanju Özcan'ın Bolu'dan, Bolu'dan getirdiği eski eski makam koltuğuydu.
Sabır, sabır. Şaban Sevinç, sabır. Şaban Sevinç, Şaban Sevinç. Bak, eğer bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ama bana niye bakıyorsunuz?
Konuşma sırası sana geldiği zaman, bir dakika, konuşma sırası sana, konuş, konuşma sırası
Ha, Hadi Özışık'a söyleyin. Evet, araya girmeyelim. Hadi Özışık bitirsin ki Murat Sarı'ya söz vereceğim, İhsan Aktaş'a söz vereceğim. Buyurun devam edin.
tam gaz devam ediyordum, o bölüğü sen bölüyorsun, o bölüğü sen bölüyorsun.
Tamam. Yok, ben bölmemesi için araya giriyorum.
Tamam. Konuşma sırası Şaban Sevinç'e geldiği zaman ben, ben <clears throat> konuşacağım ama Şaban Sevinç çubuğu fırlatmasın ha.
Siz, tamam.
Ona göre.
Yok, niye öyle bir şey yaptın?
Böyle olmaz demesin.
Yok.
Sakin sakin program yapıyoruz. Ne alaka?
Yavaş yavaş yavaşça bırakıyorum, rica ederim.
Evet.
Tamam ben.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi e, böyle bir süreçte senin ihraç etmenle adam ben C H P'liyim diyorsa ve yapılan olan şaibeli olduğu iddia edilen kurultayla ilgili bu süreci takip ediyorsa, itiraz ediyorsa, mahkemeye gidiyorsa, yeni alınan karar altı Nisan'daki kurultay içinde yanındaki bazı C H P'lilerle gidip itirazda bulunuyorsa, o senin nazarında C H P'li değil ama o kendini hala C H P'li hissettiği için bütün bunları yapıyor. Dolayısıyla hangi C H P'li dediğiniz zaman size göre seni kastetmiyorum. Size göre Kemal Kılıçdaroğlu da artık C H P'li değil. Çünkü işte Saraçhane'ye gelmedi. Çünkü Beşiktaş Belediye Başkanı ile ilgili ortaya atılan yolsuzluk iddialarıyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı vesaire. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Tur yapacak, onun için acele ediyorum.
Gelelim bu iddialara.
Gözüme bakıyor. Şimdi e, şunu söyleyeyim.
Devam etsin mi Hadi Özışık?
Yapılması gereken, şimdi
Tabii tabii benim sorumun yanıtı gelmedi daha.
Söz hala Hadi Özışık'ta mı?
Tabii ki Hadi Özışık'ta.
şimdi iki şey var arkadaşlar. Bugün Salih Tuna çok güzel bir yazı yazmış. Demiş ki, sonunu söyleyeyim senin hoşuna gidecek. Diyor ki, Hazreti Ali'ye atfedilen hakikatin hatırı dostun hatırından üstündür sözünü ilke edinmektir bu süreçte diyor. İkincisi, Kur'an da her daim adil olmayı emreder. Kur'an da her daim adil olmayı emreder diyor bu sürecin takibiyle ilgili. Benim o konudaki görüşlerim belli. Ben diyorum ki süreç yürüyecek, gelecek. Fakat şunu söyleyeyim, Çağlar Cilara bitiriyorum. on yedi Ara, on yedi yirmi beş Aralık'ta Polis ve adliye darbesi Recep Tayyip Erdoğan'a, oğluna, MİT Başkanı'na ve bütün AK Parti'ye hani böyle bir darbe yapıldığında arkadaş, yani yine buradaki arkadaşları tenzih ediyorum. İhsan Aktaş bana katılacaktır. Tempo halinde, koro halinde hırsız, hırsız diye slogan atıyorlardı değil mi? Ve Kemal Kılıçdaroğlu o süreci meclisin orta yerinde FETÖ'nün sözcülüğünü yaparak, FETÖ'nün sözcülüğünü yaparak altını çizerek söylüyorum. Onları yasak olan, e, şey olan, gizli alınan kayıtları aldı, montaj olan kayıtları aldı, mecliste gerçekmiş gibi kamuoyuna sundu. Bugün bunlar o, o dönemde darbe yapıldığında böyle Erdoğan gitsin diye bunlara destek verenler, bu hırsız diyenler bugün çıkmışlar, e, yargı bir süreç başlatmış, buna darbe diyorlar. Kimse buna inanmaz arkadaş.
Siz diyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi, ha, bir,
Darbe siyasi değil, ben net söylüyorum. Siyasi sonuçları olacaktır. Siyasi sonuçları var ama bu siyasi bir darbe değil.
o ayrı.
Çünkü hükümetler, az önce İhsan Aktaş geldi bilsin diye söylüyorum. Efendim hükümetler de e, darbe yaparmış. Ne için? İmamoğlu e, kazanmasın diye. Ya seçim mi var arkadaş? Gündemde seçim mi var ya? Ne konuşuyoruz?
Peki diyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partililerin de aklında şüpheler var bu soruşturmayla ilgili. Yani C H P'liler bunun bir siyasi operasyon...
Bana yazıyorlar şu anda.
Ne yazıyorlar?
Ya bir ya abi bak bir şey söyleyeceğim.
Diyorsunuz da ne yazıyorlar?
Burada burada yürüyen süreçle ilgili, yani hani normal şartlarda ben bu ekranlarda konuştuğumda C H P'li olan insanlar bana tepki gösteriyor. Ya sen diyor yanlış konuşuyorsun.
Şimdi destek mi veriyor?
Şimdi diyor ki bak böyle olmuş. Bak burada da böyle olmuş. Burada da böyle olmuş. Bu iş yargıda olduğu için ben burada her yazılan şeyi, her şeyi
Ha evet. Tamam, onu da ayrıca konuşacağım. Bu arada bu operasyonlar, bu soruşturmalar Cumhuriyet Halk Partililerin ihbarlarıyla başladı diyenler var.
sana, sana sadece bir şey söyleyeyim. Bak bir tek bir cümle.
Buyurun. Evet.
Ee, Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler, Şaban Sevinç ne iş yapıyordu Beykoz Belediye Başkanı olmadan önce?
Evet.
Bilmiyorum, tanımıyorum.
Kendi mesleği mimarlıktı.
Mimar, mimar.
He?
Kendi mesleği mimar.
Mimar, ben tanıyorum.
Mimar. Kadıköy'de bir yerde yaşıyor, dükkanı vardı.
Dere ağzında yaşıyor.
Tamam.
Paşa Bahçeli.
Eşinden ayrılmıştı.
Yok.
Eşinden ayrılmıştı. Maddi sıkıntıları vardı.
Nereden?
Ve Beykoz Belediyesi'ne adaylık için gittiğinde belediye otobüsüyle gitti, biliyor musun? Belediye otobüsü.
Ne oldu birdenbire dört yüz bin liralık bir dairede oturdu, eşine, çocuğuna, jipler bilmem. Bunlar nereden geldi? Biz mi ihbar ettik kardeşim?
Şimdi ya.
Yanındaki adamlar ihbar etti.
Bir saniye. Tamam. Hiç bu Beykoz işine tamam girmeyelim.
Yani
Şimdi ama şöyle, ama şöyle büyük büyük ama şöyle
Ama şöyle, özel kalemi ihbar etti. Onu
Ama yani
Hadi büyük zan bu.
onu söylüyor.
Büyük zan şimdi Alaaddin Köseler, yani ben tanımam etmem hakikaten ama ama
ihbarlardan bahsediyor.
ne
Evet evet.
bak ama şimdi söylediğin yani belediye başkan adaylığı olmaya hani parası yoktu, otobüsle gitti.
alakası var ya? Halkın içinden bir adam. Suçluysa mahkeme verir bunun kararını.
Ya arkadaş bak ben tekrar söylüyorum.
Şimdi şu kadar evde oturuyor, eşinin altında, çocuğunun altında, sanki hani sanki hani dokuz on ay içinde böyle çalmış çırpmış gibi.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ya dosyalar sen görmedin mi kardeşim?
Ya bak bir, ama
Ya bir önceki
Bak dosyaları
Hadi Özışık bir takım Hadi
M H P adayı o zaman
görmedin mi ya?
Özışık bir takım iddialar var.
iyiydi, şimdi mi kötü Alaaddin Köseler ya?
Bir takım iddialar var.
Yapmayın, yapmayın,
Yargılama sonunda
Vallahi ya.
yapmayın.
görülecek. Ama peşin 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 suçlamak
Ha bak bugün iddialar diyorsunuz. Bugün iddialar diyordunuz. Zamanında cellatlık yapıyordunuz. Şaban Sevinç.
nerede yapıyorduk? Nerede?
Bu on yedi yirmi beşte.
on yedi yirmi beş sürecinde diyor.
Ya on yedi yirmi beş Aralık'ta on yedi yirmi beş Aralık'ta Hadi Özışık on yedi yirmi beş Aralık'ta biz cellatlık
Bak biz iddialar diyoruz. Ben iddialar diyorum.
Dur
İddialar diyorum ben.
falan yapmıyorduk.
Şaban Sevinç, hiç o
Ama siz cellatlık
Şöyle,
dosyayı almayın. Bir
yapıyordunuz.
şöyle, şöyle, hayır hayır bir dakika.
dakika, Murat Sarı'ya geçmem lazım. Hiç o dosyayı almayın.
dört yüz küsür bin dolarlık saat vardı bir tane, o saat olayı çıkmıştı.
Ne?
Ee, Sanayi Bakanı'na vermişti Rıza Zarrab.
Evet.
Ee, rüşvet diye çıktı. Sonra e, birkaç hafta sonra o dönemi, o zaman o Sanayi Bakanı bunun rüşvet olmadığını e, izah etmek için kamuoyuna peçeteye, şu yemek biliyoruz lokantalarda peçete olur ya, ucuz peçete, onun üzerine işte e, Zafer Çağlayan'dan işte dört yüz küsür bin doları elden aldım saat bedeli olarak. Bir de uyduruk bir imza atmış. Onu belge olarak gösterdi.
Bunu kim attı ortaya?
Yani bir sürü belge yansımıştı.
Bunu kim attı ortaya?
Efendim?
FETÖ'cülerin attı ortaya.
Hayır, sonra Sayın Cumhurbaşkanı da Zafer Çağlayan'ı bakanlıktan istifa ettirdi.
Ettirdi mi?
İçişleri Bakanlığı ettirdi.
Ettirdi mi?
Devlet Bakanlığı ettirdi. Evet. Dört tane bakanı istifa ettirdi Sayın Cumhurbaşkanı.
Tamam gayet. Peki Erdoğan'a niye hırsız diyordunuz?
Kim? Ben demiyordum öyle bir şey.
Ya sen demiyorsun, ben hep kendi üzerine alma kardeşim ya. Allah Allah.